Evet, şu sanal e, üfürükçülere gelelim. Şimdi onlarla ilgili bir haber var.
Hmm.
E, sanal üfürükçü tuzağına dikkat. Bu aralar yine böyle bir revaçtalar efendim. E, Diyanet'in tüm uyarılarına rağmen birçok vatandaş internette üfürükçü ve medyum tuzağına düşüyor. Kandırılan vatandaşlara ulaşılmış ve tuzak yöntemlerini araştırmış. Ne olabilir? Sizi mesela bir üfürükçü nasıl kandırabilir? Kerim Bey, sizden örnek çıkalım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim.
Vallahi billahi ya. Buyurun.
Ee, ben e, Haber Avcısı programında
Evet.
Ulusal Kanal'da, T V altıda, daha önceki yayın yaptığım Kanal altıda programlarda bu üfürükçüleri gizli kamerayla bastım.
Evet.
Asistanlarımı gönderdim gizli kamerayla.
Evet.
Bunları yayınladım. Üfürükçü nasıl kandırabilir değil. Giden nasıl kanıyor?
İnanıyorlar. Bak, her şey inançla başlar.
Üfürükçü her şeyi söyler. He?
İnançla başlar.
Beni niye kandıramıyorsunuz?
Her şey inançla başlar.
<laughs>
Karşınızdaki insana güveniyorsanız şartsız bir şekilde her şeyine inanıyorsunuz.
Bak. Ankara'daki Ankara'daki bütün ben medyumum, hocayım diyen,
Evet.
yanına gelen kadın kıza okuyan, üfleyen, sana papaz büyüsü yapmışlar, ben bunu bozarım diyen, parasını alan, binlerce dolarını alan, avrosunu alan medyumları bastım.
O, o videonuzu izlemiştim ben.
Yakaladım. Yayınladım. Keşke daha önce söyleseydin arkadaşlar hazırlayıp verseydi.
Evet, evet. Evet.
Bastım. Ben yapmıyorum diyenleri bastım, yakaladım.
Evet.
Bunlar medyumlar sadece anasından, babasından, kocasından, eşinden izinsiz giden,
Evet.
kaçak giden, medyuma, hocaya giden kadınlar sadece paralarını kaptırmıyor ki.
Evet.
Medyumlar, sahte medyumlar, hocalar, üfürükçüler bu kadını kızı da taciz ediyor, biliyor musun?
O zaten en korkunç boyutu.
Anladın mı?
Yani yıllardır bunlar yaşanıyor aslında Kerim Bey.
Bir de bunlara niye gidiyorlar anlamış değilim.
Çaresizlik.
Adam sosyal medyaya yazmış.
Ümit yani.
Diyor ki şirinlik muskası yazılır. Şirinlik muskası ne lan?
Kendini sevdirme mi acaba?
Ha.
Yani o mudur?
Mesela son yıllarda şey, geri çağırma büyüsü yapılır. Sevgilisi bırakmış gitmiş.
Geri gelsin diye mi?
Geri gelsin diye büyü yaptırıyorlar.
Ay yapmayın ya vallahi ya.
Anasının adını veriyor, babasının adını veriyor. Kendi adını veriyor, fotoğrafını gönderiyor, saçından bir tel gönderiyor, bilmem ne yapıyor.
Evet.
Bir de para gönderiyor.
Adam bakıyor karıyı. Bu sefer de o sahte medyum karıyı kendine bağlıyor. Bunları da gördüm ben.
Nasıl kendine bağlıyor? Ha kendine mi? Büyüyle falan bağlamıyordur.
Lan kafasını kafasını vura vura geliyor kadın adamın yanına.
Ben büyüye inanmadığım için. Hani ben inanmıyorum ya.
Ben neler gör inanmıyorum diyor. Bak inanmıyorum inanmıyorum deyip durma.
Vallahi büyüye bilmiyorum yani.
Bak başına musallat olur bir tanesi.
E,
Vallahi tehlikeli işler onlar.
yani büyüyle
Büyü var mı? Var lan, peygamberimize bile yapmışlar sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Büyü var. Ne hocalar tanıyorum ben ya. Ne medyum kılıklı cinciler tanıyorum ya.
vallahi bilmiyorum Kerim Bey ya.
He?
Bilmiyorum. Ben o yönde hiç inancım yok yani. Net.
Peki.
Vallahi yok. Şöyle yok. Şöyle olabilir. Yani tamam büyü yazabilir Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem yapabilirler büyü. Ama hani insanlar e, bilemiyorum büyüyle geri çağırıyorsunuz sevgilinizi falan. Yani niye büyüyle gel- gelsin ki?
Bak onu geç. Onlar, onları yapıyorlar.
Ondan gelen adamdan ne hayır gelir bir de yani büyüyle.
Bak onları yapıyorlar. Geçtiğim, bu benim çok eski programdan, o gençlik yıllarımdan olan.
<laughs> Aa, ay Kerim Bey sizi gördüm yine orada.
<laughs> O gençlik yıllarım ya. <laughs>
Aa bakın şey o hoca. Hoca ile ilgili programınız.
Sesini ver bakayım bir ver. Ver ver sesini ver.
Ediyor. Ama ilk görüşmelerinden tam bir saat sonra muska yazarken kameralarımıza suçüstü yakalanıyor.
Bu hoca herhalde.
Ve Ali Değirmenci yaptığı sahtekarlığı kendi ağzından itiraf etmek zorunda kalıyor.
Hocayı yakalamışsınız orada.
Onlar sen gibi muska yazmıyor.
Onlar muska yazmazlar.
Sen yazıyorsun.
Ben yazmıyorum.
Yazıyorsun hocam.
Ben muska yazmıyorum.
Hoca yazıyor. El yazında yazdığın muskayı çıkartırım şimdi.
Sana, sana
Yazıyorsun hoca, el yazından çıkartırım bak muskayı.
gerekirse yazarım. Efendim büyü kimler yapar?
Kabul etti bak. Hani yazmıyordu?
Büyü kim?
Hani yazmıyordu?
Büyü kimler? Büyü kimler yazar?
Hani yazmıyordun hocam muskayı?
Gerekirse yazarım.
Ee, yazdığım muskaların bir nuskası bende.
Öyle mi? Olsun.
Yazmadım deme. Yazıyorsan yazıyorum de.
Evet.
Delikanlı gibi.
Evet.
Yürekli ol biraz. Niye sustun? Niye sustun?
Yok susmadım. Şimdi büyüyü kimler yaparlar?
<laughs> Ya Kur'an-ı Kerim'i kesmiş kesmiş buralara.
Değil mi? Ya senin neyine gerek kardeşim? Ben bunu fotokopi...
Niye kestin bu Kur'an-ı Kerim'i?
Ya senin neyine gerek? Senin sorunun mu o ya?
Abi parça parça etmişsin ya.
Yok, bunları ben fotokopi çektireceğim.
E kesmişsin.
Çek, kesmedim. Büktüm onları.
<laughs> Ya Kur'an-ı Kerim'i kesmiş kesmiş buralara.
Değil mi? Ya senin neyine gerek kardeşim? Ben bunu fotokopi...
Niye kestin bu Kur'an-ı Kerim'i?
Ya senin neyine gerek? Senin sorunun mu o ya?
Abi parça parça etmişsin ya.
Yok, bunları ben fotokopi çektireceğim.
E kesmişsin.
Çek, kesmedim. Büktüm onları. Ben yazmıyorum. Ben yazmıyorum. Ben yazmıyorum. Ben yazmıyorum.
Yazıyorsun hocam.
Ben muska yazmıyorum. Ben muska yazmıyorum. Ben muska yazmıyorum. Ben muska yazmıyorum. Buyurun.
Öyle mi?
Ben de kargocu geldi zannediyorum.
Çocuğu yazmış bak buraya. Muska yazmıyorum diyordun az önce.
Boku yedi hoca. He.
Bak geldim. Bir saat sonra geri geldim.
Gerekirse yazarız.
Muska, muska yazmıyorum dedi. Geldim tekrar yakaladım. İşte muskalar burada. İsimlerini de yazmış.
Ayıp olur.
Aa, aa, ismini yazmış ama. Ama çok muska yazmışsın ya.
Yazarım.
Yazmıyorum diyordun.
Gerekirse yazarım. Çekiyorlar hocam. Çeksinler. Şunları da çek.
Bakayım.
Adam ismini sakla var.
Top, toprağa gömülecek. Denize atılacak. Ağaca asılacak. Yakılacak. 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 Yakılacak.
Evet.
Peki hani muska yazmıyordun Ali Bey?
Gerekirse yazarım ben.
Seninle röportaj yaptık. Kaç saat geçti arada?
Bir saat.
Ben size demedim mi sizi yakalarım diye?
Yakala. Oğlum şunları alın. Kargoya verin.
Evet, sözde medyum Ali Değirmenci'yi haber dosyası ekibi böyle yakalamıştı. Bir türlü akıllanmayan, yayınlardan sonra haber dosyası ekibine telefonla tehditler yağdıran Ali Değirmenci adlı sahtekar medyumu haber dosyası editörü Kerim Akbaş, işte sözde medyumun bir başka sahtekarlığı. Üstelik bu medyum haber dosyasından kaçmak ve sahtekarlığının ortaya çıkmasını engellemek için kendisini bir odaya kilitlemişti. Ancak haber dosyası yine de sözde medyumun sahtekarlığını bir kez daha yakalamıştı.
<laughs> Ya kapıyı niye kilitliyorsun hoca? <laughs> Allah Allah. Kapıyı kilitledi ya. Vergi levhası var lan ama. Vergi levhası var tabii. Vergi levhası varmış.
Saadettin.
Evet, vergi levhası var. Ama başkasının adına.
Ay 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 ay.
Kerim Bey, maşallah sizsiniz. Yaş kaç?
Ay ay.
Çok gençsiniz.
Yaş kaç mı?
Evet.
Yaş e, yirmi altı yirmi yedi.
yirmi yedi.
Gencim daha o zamanlar. Şimdiki gibi değilim.
Yok canım, yine maşallahınız var da tabii.
Herifin e, ya, yazmıyorum dedi.
Evet, yakalamışsınız yani hala.
Bir saat sonra gittim.
Evet.
İkinci baskın yaptım. Yani o beni gitti sandı.
Hmm.
Zeka böyle bir şey.
Çok ilginç yani.
<laughs> İkinci baskın.
Gerçekten hala inkar ediyor ya.
<laughs>
Yok yazmıyorum, parçalamıyorum. Yani çok gerçekten.
Ay ay.
Ne yapıyor acaba üfürükçümüz?
Ya bunun oraya gittim.
Evet.
İçeri girdiğimde de zaten e, oda dolu salon. Herkes gelmiş.
Evet.
Yani on beş yirmi kişi var.
Önce onların yanında röportaj yaptım. Yok dedi, ben yazmıyorum dedi. Sonra bir saat sonra ikinci baskını yapınca daha önce benim baskın yaptığımda orada olan bir adam konuya şahit ya.
Evet.
Ben ikinci baskını yazdım, yaptım da hani muska yazmıyorum diyordun. Bak e, yakaladım seni deyince öbür adam diyor ki boku yedin hoca diyor, değil mi? <laughs>
Evet evet duydum duydum. Yani gerçekten çok komik yani.
Ay.
Yani beyefendi, şey hocanın da başında durmuşsunuz.
Bu, bu o yıllarda var ya. <laughs> O zaman çok gencim baksana.
Hay Allah. Evet, evet.
Yaşlandık artık ya. O yıllarda bu e, acayip bir trend oldu. Yani bütün herkes bundan bahsediyordu. Herkes bunu konuşuyordu.
Evet, evet. Doğru.
<laughs> Herkes. <laughs> Hala arkadaşlarım hatırladığında hani diyor ya diyor sen bastığında.
Evet, evet. Aslında şöyle bir soru, aslında şöyle bir soru da geldi aklıma şimdi izlerken. Hani inanmıyorum dedim ya.
Hı?
Benim inanmama e, daki o süreci size söyleyeyim. Her insan büyü yapabilir mi? Ben onlara inanmıyorum. Şimdi her insan büyü varsa da var olduğunu söylüyorsunuz. Varsa da her insan büyü yapamaz. Her hoca da büyü yapamaz.
Emin misin?
Yapamaz.
Emin misin?
Tutmaz.
Sana bir bir <laughs>
Ya karı koca ayrılıyor. <laughs> Bak karı koca ayrılıyor, anlaşamıyorlar. E işte büyü yaptı da ayrıldılar falan.
Sana bir <laughs> Sana bir muska.
Yani ne alaka? Siz yapıyor musunuz yoksa? Ay dur korkutmayın beni şimdi burada.
<laughs>
Mesela yani e, bir parçası bir eşyası mı gerekiyor illa böyle birine büyü yapmak için?
Ya abla bak. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya da ne bileyim.
Büyü yapmak o kadar basit ki.
Allah Allah.
Allah Allah. Ya.
Ya bir insana birine aşık edebiliyor musunuz büyüyle?
Edersin.
Edersiniz.
Hmm.
Ayırabiliyorsunuz da mesela.
Tabii.
Hmm.
<laughs> Bizim içeride damacana var ya.
Hiç.
<laughs> Hani şeyde, Sevil'de.
Aa evet evet biliyorum.
Onu okursun. <laughs>
Üflersin. Bak. Yani bilemedim. Hakikaten yani böyle müdüre mi?
Müdüre sor bak damacana hikayesini.
Müdür bilir. Müdürümüz, müdürüm damacanayı biliyor musunuz? Öyle dedi Kerim Bey. Buradan iletmiş olayım. Bilemedim.
Oğlum bu çok ateşli zamanımızdan. <laughs> Bunu ne?
Oo Kerim Bey. Vallahi bu fotoğrafları biz de
Ya, ama oradaki şey e, bu P K K dosyası Abdullah Öcalan itleri, pişleri ve şeyin e, o e, Sırrı Sakık'ın siz Mustafa Kemal'in askerleri olsanız ne yazar? İt sürüleri, it sürüleri diye bağırdığı dönemde yaptığım programlardan Selahattin Demirtaş'a e, ve karısının yaptığı yostukları yayınladığım dosya.
Onlar ilk Türkiye'de ilk defa ben yayınladım. Kimse yayınlamadı ki.
İyi sizi yaşatmışlar Kerim Bey.
Beni yaşatmışlar mı? Kim lan beni?
Vallahi.
Yaşatan beni Allah kızım. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
İşte hayır. Allah korusun.
Allah koruyor.
Yani işte
Benim adım Kerim kız, mülayim değil. Kerim benim adım.
mülayim demedim zaten.
Kerim benim adım, Kerim.
Kerim. Biliyorum canım.
Allah'ın isimlerinden birini taşıyorum ben.
Evet.
Benim için önemli olan ne? Geldiğinden beri aşırıyorum sana. Allah cesurları sever. Korkakları değil. Niye bakıyorsun?
Yok, bakıyorum, dinliyorum yani.
Öyle değil mi?
Öyle.
Korkak mıyım ben?
Değilsiniz.
Bitti.
Değilsiniz. Peki efendim.
Ya oğlum tamam yeter. Eski günlere bizi döndürüp de.
Vallahi iyice burada e, nostalji.
<laughs>
<laughs> Bir gün şey yapalım mı?
Şuna baksana ya.
Vallahi bu fotoğrafları nereden e, şey yapıyorsa bakalım.
O zamanlar Cüneyt Arkın gibi adammışım ya. <laughs>
Evet evet, bir slide slide yapalım.
Ya vallahi billahi ya. Allah'ım Allahu Ekber ya. Ama yüzüm hiç değişmemiş bak.
Nasıl değişmemiş Kerim Bey?
Hep yüzümde bir Allah'ın nuru var yani.
Yok ya, değişiyor insan.
Her ne kadar ağzım bozuk olsa da, argo kelimeler kullansam da, birileri kızsa da.
Yaşlanıyoruz.
Ne?
Yok yok, yaşlanıyoruz vallahi. Eski, eski fotoğraflar nerede?
Yaşlanıyor muyuz? Kızım manyak mısın? Baksana battal gazi gibiyim ya.
Şimdiki fotoğraflar. O zamanlar öyle yani.
Allah Allah. <laughs> Şimdi?
E şimdi artık yaş gidiyor.
Ha?
Ya yaş gidiyor canım yani.
Yaş mı gidiyor?
Hepimiz de gidiyor yaş tabii.
Yaş gidiyor da ben buradayım hala.
Eskisi gibi değiliz tabii.
<laughs>
Ne cilt kalıyor, ne beden kalıyor, ne ruh kalıyor.
Kim ruh kalıyor?
Gerçi ruhlar aynı kalıyor ya. İnsanın ruhu değişmez.
Ruh değişmez, beden değişir.
Evet, çok haklısınız yani o konuda.
Tamam mı? Rabbim uzun, sağlıklı, sıhhatli ömürler nasip eylesin.
Evet.
Daha bu memlekete vereceğim çok hizmet var.
Değil mi?
Geleceğimizin teminatı çocuklara vereceğimiz çok mesajlar var.
Çok doğru. Çok doğru.
Ahmaklara <laughs> Orhan, abartmıyor musun biraz? He?
Fotoğraflar tek tek gelmeye başladı Kerim Bey'le ilgili.
Yani bunu Serdar Gökhan görse kıskanır. <laughs>
Kıskanırlar mıydı?
Ya bu nasıl bir poz ya?
<laughs>
Vallahi billahi.
Peki efendim.
<laughs>